Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Döğer Belediye Başkanı Mehmet Demirel'e taziye ziyaretinde bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Döğer Belediye Başkanı Mehmet Demirel'in dayısının vefatı nedeniyle taziye ziyaretinde bulundu. Milletvekili Taytak, İl Başkan Yardımcılarından Doğan Şimşek, Ahmet Kahveci ve M H P İl Yönetimi, Merkez İlçe Başkanı Fevzi Kartal ve Yönetimi, bazı belediye başkanları ve meclis üyeleri, Kamu Sen İl Temsilcisi Mehmet Demir, Türk Şube Başkanı Ahmet Nal, Şoförler Odası Başkanı İbrahim Karataş ve çok sayıda partili eşlik etti. M H P İl Başkanı Mehmet Kocacan, rahatsızlığı nedeniyle programlara katılamadı. Döğer Belediye Başkanı Mehmet Demirel'e ve ailesine taziye ziyaretinde bulunan Milletvekili Taytak ve beraberindeki heyet daha sonra belediye binasına geçerek partilerle bir araya geldi. Cumhur İttifakı ruhu ortada diyerek sözlerine başlayan Milletvekili Taytak, ülkenin ekonomik sıkıntılar yaşadığını dile getirdi.
Cumhur İttifakı ruhu ortada. Bunların hepsi Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Genel Başkanımızın ortaya koymuş, koymuş oldukları tavır sayesinde hem ülkemizin beka noktasındaki sıkıntıları, terörle mücadele, uluslararası ilişkiler, FETÖ'yle olan mücadele sürmekte, devam etmekte ve hepsinden de başarılı sonuçlar alınmakta. Ülke dünyayla birlikte ekonomik sıkıntı yaşıyor. Ancak bu ekonomik sıkıntı geçici bir sıkıntı. Nihayetinde hep beraber gördük ki bir hafta içerisinde dolar on sekiz liraya çıkartıldı. Gerçek rakam öyle değildi. Şimdi on üç, on üç lira dolaşıyor. Demek ki bu başında ifade ettiğimiz gibi ekonomik bir kuşatmaydı. Evet. Yani bunu öyle görmek gerekiyor. Hep birlikte Allah'a şükür olsun bunu yendik.
Türk milletinin M H P lideri Devlet Bahçeli'nin tavrını, duruşunu, adamlığını saygıyla karşıladığını belirten Taytak sözlerine şöyle devam etti.
Türk milleti Genel Başkanlığı'nın tavrını, duruşunu, adamlığını saygıyla karşılıyor ve dua ediyor. Bizler de ona layık olmak adına çalışıyoruz. Biz de Genel Başkanımızın aldığı ışık, aldığımız ışıkla sağımızı solumuzu aydınlatmaya çalışıyoruz.
Döğer Belediye Başkanı Mehmet Demirel yapılan çalışmaları anlatarak kasabaya vermiş olduğu desteklerinden dolayı Milletvekili Taytak'a teşekkür etti.
Biz göreve geldiğimiz günden bu tarafa vatandaşa verdiğimiz sözlerin hemen hemen çoğunu yaptık. Bir tanesi sağlık ocağı yeri değişecek. Bir tane anaokulumuz var. Önümüzdeki seçimlere de alnımız ak, başımız dik olarak gireceğiz.
İnşallah.
Gerçekten sizin döneminizde Milliyetçi Hareket Partisi Belediyeleri ve Milliyetçi Hareket Partisi belediyelerinden olmayıp da size müracaat edenlerin boş dönmediğini hepimiz biliyoruz. Arkadaşlarım huzurunda hepinize tekrar size teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki gerek Cumhur İttifakı seçimlerinde iki bin yirmi üçte gerek de yerel yönetimlerde daha başarılı olacağımız kanaatindeyim.
Belediye başkanları adına konuşan Kayıhan Belediye Başkanı Ömer Şahin, görmediğimiz birlikteliği sizin başkanlığınızla görüyoruz ifadelerini kullandı.
Görmediğimiz e, mükafatları görüyoruz. Geçen de Ankara'da bizi toplu olarak götürdüğümüz meyveleri dağıttılar, Allah razı olsun, meyveleri aldık. Şu anda bu meyvelerin e, sonuçları e, cereyan etmeye başladı Sayın Vekilim. Diğer İller Bankası'nda olan e, dört yüz milyon alakalı da yazışmamızı yaptık. O da gündemde Sayın Vekilim. En büyük Kayıhanlar olarak çok büyük sevinçteyiz. Milli Emlak Genel Müdürlüğü bizim sanayi yerimiz satışını gerçekleştirdi. Bundan dolayı da Kayıhanlı size çok ömür boyu dua edecek Sayın Vekilim.